Herkese selam. G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartlı sistemi bekleyen arkadaşların sayısı çok fazlaydı. Bunun Nisan ayı sonunda gerçekleşebileceğini sinyallerini de vermiştim zaten. Bizi takip eden arkadaşlar biliyorlar durumu. Ve sonunda G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartlı V O K Target sistem yayında. Biz de şimdi incelemesini yapıp oyun performansı nasılmış ekrana getireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen sistemin parçaları ekrana gelsin. Bakalım V O K Target, yani adı gibi bin seksen p ultra çözünürlüğü hedefleyen sistemimiz hangi bileşenlerden oluşuyormuş bir göz atalım. Her zaman olduğu gibi sisteme işlemciyle başlayalım. İşlemcimiz R beş üç bin altı yüz. R beş üç bin altı yüz altı çekirdek on iki iş parçacığından oluşan bir işlemci. üç nokta altı gigahertz temel frekans hızı, boost ile dört nokta iki gigahertz'e kadar çıkmakta. otuz beş megabayt ön belleği var ve altmış beş watt'ta T D P'si olan bir işlemci. Kendi soğutucusuyla birlikte geliyor. Yani bu yüzden sistemde ekstra bir işlemci soğutucu masrafınız olmamış oluyor. Tabi isteyenler ileride işlemci soğutucularını değiştirebilirler ama ilk etapta gayet yeterli. G T X bin altı yüz altmış Super'den daha güçlü birkaç kartı da besleyebilecek güçte kendisi. Performansıyla bugüne kadar kullanıcılarını çok memnun etti. Uzun süre değişim lafını düşünmeyeceğiniz güçte olduğundan oyuncu dostu bir işlemci diye de bahsedebiliriz R beş üç bin altı yüzden. Anakartımıza bakalım. Gigabyte B dört yüz elli M S iki H fiyat performans sistemlerinin içinde kendine sıkça yer bulan bir anakart. Şimdi tabii şu var, yani fiyat performans odaklı sistem topluyorsanız zaten sistem için ayırdığınız bütçenin büyük kısmını anakarta harcamak aynı zamanda sistemin oyun performansından da kısmak anlamına gelecek. Yani iki üç bin liralık anakartı bu sisteme koyarsanız sistemin tüm dengelerini alt üst etmiş olursunuz. Burada şu şekilde düşünmek gerekli. Fiyat performans sistemi toplarken ana amacım bu sistemle oyun oynamaksa ihtiyacım olan şeyler mesela işlemci biraz overclock için müsaade eden bir anakart, işte M iki S S D desteği ve diğer bileşenler için ortalama sayıda U S B portları falan gibi şeyler. Bu anakartta da bunların hepsi mevcut. Ha tabi bütçe varsa daha iyilerine de bakılır ama tabi dar bütçeye sahip arkadaşlar için Gigabyte'ın daha üst model anakartları biraz akıl bulandırması olur. Buna hiç gerek yok. Bu anakartta işinizi son derece görecektir. Geldik RAM'lere. Bu kez kit halinde RAM'lerimiz var. G-Skill iki çarpı sekiz yani toplamda on altı gigabayt Flare X üç bin iki yüz megahertz C L on altı RAM'ler sistemde yerlerini aldılar.
üç bin iki yüz megahertz ve C L on altı olması zaten gayet iyi. sekiz gigabayt sınırı testlerde göreceğiniz gibi çok fazla aşılmaya başlandı artık. on altı gigabayt da uzun yıllar sorunsuzca idare edersiniz. Bu arada RAM'ler de böyle çok şekil duruyorlar. Onu da söylemek gerek aslında. Sistemimizin kalbine göz atalım şimdi. Oyunları nasıl bir performansla oynayacağımızı belirleyen ana etmen yani ekran kartımız E V G A G T X bin altı yüz altmış Super S C Ultra Gaming. Kutusundan da çıkartalım, şöyle bir gösterelim ve hazır göstermişken her sistem videomuzda olduğu gibi bilmeyen arkadaşlar için sisteme montaj işlemini de yapalım. Kart bayağı küçük ama öyle küçük olduğuna falan bakmayın, neler yapabildiğini birazdan oyun testlerimizde göreceksiniz. G T X bin altı yüz altmış Super tam anlamıyla bir bin seksen p çözünürlük kartı. V RAM olarak da zaten bin seksen p için ideal. Sistemin oyun testlerinde bazı oyunlarda ayarları altı gigabayt V RAM sınırına göre yapmak zorunda kaldım ama sonuç olarak bin seksen p'de adı gibi süper sonuçlar verdi. V O K Target sisteminde adı gibi ana hedefi zaten buydu. Yani bin seksen p'de harika bir oyun keyfiydi. Bunun da gerçekleştiğini düşünüyorum. Sistem videolarımızda hep dediğimiz gibi ekran kartınız sisteme montajlanmamış şekilde geliyor. Çünkü kargo süreci esnasında anakartınızın P C I slotu böyle herhangi bir sallantıda falan zarar görebiliyor. O yüzden kartı kendiniz takıyorsunuz. Ben bilerek bu montaj işlemini de gösteriyorum ki daha önce sisteme hiç ekran kartı takmamış olan arkadaşlar varsa bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamasınlar. Ekran kartı takarken her zaman önce güç bağlantısını gerçekleştirin arkadaşlar. Sonra P C I slota takın ki P C I slot üstünde güç bağlantısı yapmaya çalışırken anakartın P C I slotuna herhangi bir zarar vermeyin. Size montaj için bırakılmış olan ekran kartı güç bağlantısını kasa içinde görüyorsunuz. Tek sekiz pin güç bağlantısına sahip ekran kartımıza bu güç bağlantısını gerçekleştirdikten sonra anakartımızın P C I slotuna yavaşça kartı oturtuyoruz ve hafifçe bastırdıktan sonra zaten kartın yuvaya oturduğunu da anlıyorsunuz. Vidalama işleminden sonra da kartı kasaya sabitlemiş oluyorsunuz. İşte hepsi bu kadar basit. Artık sistem kullanıma tamamen hazır durumda. Depolamaya gelirsek SanDisk beş yüz gigabayt Ultra N V M E M iki S S D var sistemde. iki bin dört yüz megabayt okuma hızı ve bin yedi yüz elli megabayt da yazma hızı bulunmakta. Anakartımızın M iki desteğinden de böylece faydalanmış olduk. Sistemde M iki S S D olması tabii ki çok iyi ama açık konuşmak gerekirse beş yüz gigabayt alan çok fazla oyun için yeterli bir alan değil. Bütçesi olan arkadaşlar bence sistemi sipariş vereceklerse bir terabayt hard disk'li sipariş versinler. Bu şekilde en azından depolama alanı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Bu beş yüz gigabayt M iki S S D'ye de işte işletim sistemiyle yüklemeleri böyle çok uzun sürecek oyunları yüklerseniz hız konusunda harika sonuçlar alırsınız.
Kasa ve güç kaynağına gelirsek Thermaltake Versa J yirmi beş temperli camlı R G B U S B üç destekli kasayla Thermaltake Light Power yedi yüz elli watt güç kaynağı sistemde yer alıyorlar. Kasa dört adet fanla geliyor. Ön taraftaki fanlar R G B destekler. Egzoz fanda R G B yok. Büyük ekran kartları falan için de gayet uygun bir fiyat performans kasası kendisi. yedi yüz elli watt güç kaynağı da on iki volt kanalından elli altı amper güç verebiliyor ve maksimum altı yüz yetmiş iki watt güç çıkışı var. Şimdi yüz yirmi beş watt T D P'ye sahip G T X bin altı yüz altmış Super çok daha düşük güçte güç kaynaklarıyla da kullanılabilir ama bunun artısı bundan daha yüksek T D P'li ekran kartlarında da işe yarayacak bir güç kaynağı olması. Fiyat performans sistemi için değerler gayet güzel. İleride yapılacak bir ekran kartı değişiminde de çok aşırı güç gerektirmeyen kartlarla bu güç kaynağını rahatlıkla kullanabilirsiniz. V O K Target sistem işte bu bileşenlerden oluşmakta. Şimdi tabii bir de bunun oyun performansı kısmı var. on üç tane oyunda sistemi test ettik. Söylediğimiz gibi testlerin hepsi bin seksen p çözünürlükte yapıldı. Kayıt programı yüzünden iki F P S bir kayıp olduğunu da hatırlatalım ve sonuçlara iki F P S daha ekleyeceğimizi söyleyelim. R beş üç bin altı yüz ve G T X bin altı yüz altmış Super ikilisi on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on beş RAM'lerle de birleşince bakalım oyunlarda nasıl bir performans vermiş. Şimdi canlı oyun testleri canlı canlı müziklerle sizlerle.
Let's go. Let's go.
Video başında da dediğimiz gibi amacınız bin seksen p ultra çözünürlükte fiyat performans odaklı bir sistem toplamaksa V O K Target bu beklentileri size verebilecek bir sistem. Bunu zaten oyun testlerinde de gördünüz. Tüm dünyada yaşanan ekran kartı krizi malum. Bu anlamda G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartları falan şu an oyunculuk adına adeta hayat kurtaracak cinsten kartlar gerçekten. Böyle bir sistem bekleyen de çok arkadaş vardı. Bu sistemle de o beklentileri karşıladık diye umuyorum. O zaman fiyata bir bakalım. Sistemin sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Yani dokuz bin liranın altında kalabildiğini vurgulayan bir fiyat bu. Kura ve kampanyalara bağlı olarak fiyat da değişebiliyor. Artık bunun takibini sistemi alacak arkadaşlar yapacaklardır. Dediğim gibi inşallah ihtiyacı olan ve böyle bir sistem beklentisi olan tüm arkadaşlarımız bu sistemden faydalanabilirler. Kanala abone olursanız bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bunu da söylemiş olalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.